Üniteye başlarken A. Ünitenin kavramlarını buluyorum. bir. Aşağıdaki bulmacada ünitenin kavramları bazı harfleri eksik olarak verilmiştir. Bu kavramları belirleyerek kavramların eksik harflerini ilgili boşluklara yazınız. bir. Burası seyahatname olmalıdır. iki. Burası keşif olmalıdır. üç. Burası ıslahat olmalıdır. dört. Fetih. beş. Sömürgecilik olmalıdır. altı. Reform olmalıdır. Eksik harfleri bu şekilde bulmuş olduk. iki. Bulmacadaki kavramların anlamlarını Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'ten de yararlanarak kendi ifadelerinizde, kendi ifadelerinizde ilgili yerlere yazınız. bir. Seyahatname. Bir yazarın gezip gördüğü yerlerden edindiği izlenimleri, bilgileri yansıttığı yapıt. iki. Keşif. Var olduğu bilinmeyen bir şeyin ortaya çıkarılması. üç. Islahat. Düzeltme. dört. Fetih. Bir şehir veya ülkeyi savaşarak alma. beş. Sömürgecilik. Genellikle bir devletin başka ulusları, devletleri, toplulukları siyasal ve ekonomik egemenliği altına alarak yayılması veya yayılmayı istemesi. Reform. Kamusal, idari ve ekonomik alanda yaşanan krizleri sona erdirmek için yapılan yenilikler. Osmanlı Devleti kurulduktan sonra büyük bir siyasi güç haline gelmiştir. Osmanlı Devleti ile ilgili hangi bilgilere sahipsiniz? Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı Devleti veya kısaca Osmanlı, bin iki yüz doksan dokuz yılında Oğuz Türklerinden Osman Gazi'nin kurduğu Osmanoğlu Hanedanı'nın hükümranlığında Orta Çağ'dan yakın çağa kadar varlığını sürdürmüş İslam dinine bağlı bir Türk devletidir. Etkinlik zamanı. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili farklı tarihsel görüşlerin ortaya konmasının sebebi ne olabilir? Açıklayınız. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu meselesi hakkında ortaya atılan değişik görüşler, tarihçilerin faydalandıkları kaynakların birbirinden farklı olmasından kaynaklanmaktadır. Osman Bey döneminde Osmanlı Devleti sınırları içinde hangi kentler bulunmaktaydı? Mudanya, Koyunhisar, Yarhisar, Geyve, Taraklı, Akyazı, Bilecik, Söğüt, Bozüyük, Domaniç, İnegöl, Eskişehir, Göynük, Karacahisar. Etkinlik zamanı. Aşağıda Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde yaşanan bazı gelişmeler verilmiştir. Bunlardan Osman Bey döneminde gerçekleşenleri belirleyerek ilgili kutucukları işaretleyiniz. Osman Bey döneminde gerçekleşenler Koyunhisar Savaşı, sonra Yenişehir'in alınması, daha sonra Osmanlı Devleti'nin kurulmasıdır. Bunları işaretleyelim. Etkinlik zamanı.
Aşağıda Orhan Bey döneminde yaşanan bazı gelişmeler verilmiştir. Bu gelişmeleri kronolojik sırayla numaralandırınız. İlk sıra Bursa'nın fethi olmalı. Buraya bir yazalım. İkinci sıra İznik'in fethi. Buraya iki yazalım. Üçüncü sıra e, İzmit'in fethi. Buraya üç yazalım. Dördüncü sıra e, Karesioğulları'nın Osmanlı egemenliğine girmesi. Buraya dört yazalım. Beşinci sıra Çimpe Kalesi'nin alınması. Buraya beş yazalım. Son sırada e, Orhan Bey'in vefatı. Buraya altı yazalım. Sıralamamız bu şekilde olacak. Birinci Murat döneminde Osmanlı Devleti sınırları içinde hangi kentler bulunmaktaydı? Filibe, İzmit, Sinop, Bursa, İznik, Söğüt, Ankara, Atina, Edirne, Dimetoka, Keşan, Çorlu, Serez ve Selanik. Etkinlik zamanı Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi ile ilgili aşağıda verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y oklarını takip ederek ulaştığınız çıkışı işaretleyiniz. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'dir. Bu ifade doğru olduğu için buradan ilerleyelim. Osman Bey'den sonra tahta birinci Murat geçti. Bu yanlıştır. Osman Bey'den sonra tahta Orhan Bey geçti. Buradan ilerleyelim. Osman Bey Bala Hatun ile evlendi. Bu doğru olduğu için buradan ilerleyelim. İznik Orhan Bey döneminde fethedildi. Evet, bu da doğru olduğu için beşinci çıkıştan çıkılır. Yıldırım Bayezid İstanbul'u neden fethetmek istemiş olabilir? Yıldırım Bayezid, Bizans İmparatorluğu'na son vermek, Anadolu ile Rumeli toprakları arasındaki bütünlüğü sağlamak için İstanbul'u kuşatmıştır. Ankara Savaşı'nın Osmanlı Devleti'ne olumsuz etkilerini yorumlayınız. Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti parçalanmanın eşiğine geldi. Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında Fetret Devri denilen ve on bir yıl devam eden taht mücadelesi başladı. Anadolu'daki Türk beyliklerinin birçoğu yeniden kurulurken Rumeli'de bazı yerler kaybedilmekle birlikte önemli bir kayıp yaşanmadı. Yıldırım Bayezid'in oğullarından Çelebi Mehmet Fetret devrine son verdi, devleti toparladı. Etkinlik zamanı. Aşağıdaki tarih şeridine Osman Bey'den ikinci Murat'a kadar hüküm süren padişahları örnekteki gibi yerleştiriniz. Bu padişahların hüküm sürdüğü yıllarda yaşanan birer gelişmeyi ilgili yerlere yazınız. Osman Bey dönemi bin iki yüz doksan dokuz bin üç yüz yirmi dört. Yaşanan gelişme devletin kurulması. Orhan Bey dönemi bin üç yüz yirmi dört bin üç yüz altmış iki. Bursa'nın fethi. birinci Murat dönemi bin üç yüz altmış iki bin üç yüz seksen dokuz yılları arası. Evet, yaşanan gelişme Edirne'nin fethi. birinci Beyazıt dönemi bin üç yüz seksen dokuz ile bin dört yüz iki arası. Ankara Savaşı'nın kaybedilmesi. Sonra birinci Mehmet dönemi bin dört yüz on üç bin dört yüz yirmi bir yılları arası.
Fetret dönemine son verilmesi ve imparatorluğun yeniden kurulması. İkinci Murat dönemi bin dört yüz yirmi bir ile bin dört yüz elli bir yılları arası. İkinci Kosova Savaşı'nın kazanılması. Osmanlı Devleti'nin uyguladığı iskan politikasının gayrimüslimler üzerinde nasıl bir etkisi olmuştur? Önceki yönetimlere göre daha adil vergi alındı. Gayrimüslim tebaanın güvenliği ve huzuru sağlandı. Temel ihtiyaçları karşılandı. Fethedilen topraklara cami, köprü, medrese, hastane, çeşme ve yollar yapıldı. Buralarda yaşayan yerli halkın inançlarına, gelenek ve göreneklerine müdahale edilmedi. Etkinlik zamanı. Osmanlı Devleti'nde farklı dine mensup kişiler genellikle barış içinde yaşardı. Sizce bunda hangi faktörler etkiliydi? Defterinize maddeler halinde yazınız. Halkın inançlarına saygı gösterildi. Adil bir yönetim uygulandı. Halkın kültürlerine ve geleneklerine müdahale edilmedi. Daha adil vergi alındı. Hoşgörü anlayışı etkili oldu. Görselden hareketle Osmanlı Devleti'nde ticari ürünlerin nasıl taşındığını söyleyiniz. Osmanlı Devleti'nde ticari ürünler deve kervanlarıyla taşınıyordu. Etkinlik zamanı. Osmanlı Devleti'nin siyasi bir güç olmasında etkili olan aşağıdaki faktörleri açıklayınız. Osmanlı Devleti'nin siyasi bir güç olmasında etkili olan faktörler. Askeri yapı. Orhan Bey döneminde kurulan Avrupa'nın ilk düzenli ve daimi ordusu Osmanlı Devleti'nin askeri zaferlerinde büyük öneme sahiptir. Ekonomik yapı. Şehirlerde ağırlıklı olarak ticari, kırsal alanda ise tarımsal faaliyetler yapılırdı. Osmanlı Devleti önceki yönetimlere göre halktan daha adil vergi alırdı. İskan politikası. Fethedilen yerlere Anadolu'dan gelen insanlar yerleştirilirdi. Fethedilen yerlerde imar çalışmaları yapılırdı. Osmanlı şehir nüfusunun büyük bir bölümü asker, tüccar ve esnaftan oluşuyordu. Kırsal alanda ise köylüler tarımsal üretimle uğraşıyorlardı. Coğrafi konum. Osmanlı Devleti'nin zayıf ve iç karışıklık yaşayan Bizans İmparatorluğu ile komşu olması, etrafında güçlü bir Türk beyliği olmaması Osmanlı Devleti'ne avantaj sağlıyordu. Osmanlı Devleti'nin siyasi bir güç olmasında Orhan Bey döneminde yapılan fetihlerin önemi nedir? Orhan Bey'in beylik yıllarının ilk dönemi Anadolu'da fetihlerle geçmiştir. Diğer yandan da Bizans topraklarına yönelik akınlar ve fetihlerle Osmanlı Beyliği daha güç kazanmıştır.